Evet, garip babayla şu an yola koyulduk. Gidiyoruz. Bakalım geri gelecek mi? Ağzına tükürdü mü? Geri gel ha. Deniz Cilavoğlu, Kaan Dağdeviren, Veysel, Ali Yazıcı, Emre Kaya, Eray Gündüz, Celal Kekeçoğlu. Eğer sen de videoda ismin olmasını istiyorsan videoyu beğen, kanala abone ol ve yoruma benim de ismi yaz demen yeterlidir. Kanala abone olmayan ve videoyu beğenmeyen arkadaşların ismini yazmıyorum. Bilginiz olsun. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz videomuza. İyi misiniz? Sağlığınız, saatiniz yerinde mi? Sağlığınız, saatiniz yerinde olsun arkadaşlar. Bugün efsane bir video yapacağız. Siz de biliyorsunuz ki bundan hemen hemen 3-4 ay önce Garibo'yu yerde bulduk arkadaşlar. Daha yavruydu. Bir insan tarafından kanadı çekilmiş ve dışarıya atılmıştı. Ben yoldan gelirken onu buldum. Aldım, getirdim, ailemize dahil ettim. Baktık, büyüttük. Gidiyor, uçuyor, geri geliyor. Bugün bir karar verdim arkadaşlar. Bugün onu sizler için dışarıdan uçuracağım. Eğer ki uçurduğum yerden Garibo geri gelirse bir daha onu asla ve asla bırakmamayı düşünüyorum. Bizimle beraber yaşayacak. Yaşayabildiği kadar, o kadar söyleyeyim sizlere. Şimdi hep beraber Garibo'yu tutacağız ve onu alacağız, götüreceğiz hep beraber. Uzak bir yerden uçuracağız. Fazla risk almak istemiyorum aslında. Yanında da bir tane kuş götürmek istiyorum. Eğer olur diyorsanız. Alalım mı almayalım mı gerçekten şu an onu düşünüyorum. Ama Garibo'nun bana ne kadar sadık olduğunu da görmek istiyorum. Bu yüzden Garibo'yu uzakta götürüp uçuracağım. Eğer ki Garibo geri gelirse eve, Garibo artık benim canım ciğerimdir. Kimse beni ondan koparamaz. Kimse onu da benden koparamaz. O kadar söyleyeyim sizlere. Yabani olabilir arkadaşlar. Paçasız olabilir. Ama benim için çok değerli, çok kıymetli. Çünkü baya bir emeğim geçti üzerinde. O da bana alıştı ve onu çok seviyorum. Yani onu bulduğumuzda yavruydu, kanatları yoktu, kanatları geldi, hastalandı arkadaşlar, gözleri kör oldu, iyileştirdik. Bir ton sıkıntı yaşadı garip. Ama hepsini sizlerle beraber yaptık. Buna siz de dahilsiniz. Onu iyileştirmeme siz de dahilsiniz. Siz de biliyorsunuz. Şimdi yavaş yavaş onu alalım ve dışarıya yolunu alalım. Bakalım geri gelecek mi Garibo? Hadi bakalım. Şu an yerde görüyorsunuz garibi. Şöyle bir yemi atayım, garip bir gelsin yanıma, onu bir yakalayayım. Gel bakalım Garibo. Gel bakalım Garibo, gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Garibo gel bakalım, eşek sıpası. Garibo sakın ha beni terk etmesin. Geri gel ha. Sen ağzına tükürürüm geri gelmezsen ha.
Garibo'yu çok seviyorum ama sizler için bak dışarıdan uçuruyorum. Çok istediniz, yorumlarınızı okuyorum çünkü. O yüzden alıp onu dışarıdan uçuracağım. Yoksa yemin ederim Garibo'yu bırakmam ha. Siz de biliyorsunuz Garibo'yu tuttuk. Garibo'yu tuttuk. Garip baba kilo da almış. Garip baba kilo da almış. Garip baba kilo da almış benim oğluşum. Babasının gülüdür. Geri gel ha. Kulağını çekerim senin. Evet, garip babayla şu an yola koyulduk. Gidiyoruz. Bakalım geri gelecek mi? Ağzına tükürdü mü? Geri gel ha. Geri gelmezsen kulağını çekerim senin ha. Garip baba. Beni yalnız bırakmak yok ha. Sana söyleyeyim. Fazla uzağa götürmeyeceğim seni. Yani uzak ama, evden uzak ama o kadar da değil. Çünkü o kadar riski göze alamam arkadaşlar. Arkadaşlar yola devam, yürüyoruz. Babasının gülü. Dışarıdan mı uçacakmış? Dışarıdan uçup eve geri mi gelecek? Ağzına tükürdü mü? Oh. Ben çok seviyorum onu ha. Vallahi çok seviyorum onu. Şuradan uçuracağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şurada köşeden uçuracağız. Garip babayı. Garip baba burada. Hadi bakalım. Beni mahcup etme, eve geri gel oluşum. Hadi. Hoppala. Evet kalktı. Ey maşallah sana. Ulan direkt evin oraya gidiyor. Hadi lan inşallah eve geçer. Oo gitti lan. Baya bir gitti yemin ederim. İyi bir uçuş da sergiledi ha. Ağzına tükürdü öbür. Hadi inşallah eve gelmiştir arkadaşlar. İnşallah eve gelmiştir. Eve gelirse yorumlarda yazın. Daha uzaktan bırakmamı istiyorsanız Garibo'yu daha uzaktan da bırakırım. Ama bir şartla. Bu videoya istediğim like gelsin arkadaşlar. En az 200-250 ya like bekliyorum bu videoya. Gelirse Garibo'yu bu sefer adliyenin oraya, o yabanilerin orada bırakacağım. Bakalım gelecek mi? Hadi bakalım eve geçelim, Garibo gelmiş mi? Evet, evin oraya doğru geldik. Az kaldı eve gitmeye. Evet arkadaşlar geldim, bahçedeyim şu an. Garibo yok. Vallahi Garibo gelmemiş. Şimdi yere bir yem atacağım. İnşallah buralara konduysa İnşallah gelir Garibo. Garibo gelmese Garibo'nun kafasını gözünü kırarım vallahi. Beni bırakmak olur mu? Siz ne yapıyorsunuz oğlum? Şunlara bak Allah aşkına. Bak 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 bak. 3 tane girmiş. 3'ü girmiş ya, bak bak. Ağzınıza tükürdüğümünü. Dışarıda yemek yiyemiyor musunuz? He? Eşek sıpaları. Garibo'yu da zaten bıraktık. Garibo gelmese kulağınızı çekerim. Hepinizin kulağını çekerim Garibo yüzünden ha.
Garipten ses seda yok ha. Nereye gitti eşek sıpası? Gelecektir. Büyük ihtimalle gelecektir de. Garip. Garip. Tarafa doğru böyle uçtu. O araya kadar geldiğini gördüm arkadaşlar onun da. Ama oradan itibaren aşağıya inmemiş. Acaba çatılara matlara mı geçti? Öyle mi düşünüyoruz? Bilmiyorum ki. Bu arkadaşlar onu dışarıdan uçurdum diye bana küstü mü ya? Çünkü evin üzerine kadar geldiğini gördüm onun. Ürkmüş de olabilir büyük ihtimalle. Çünkü ilk defa onu dışarıdan uçurdum sizler için. Daha önce hiç dışarıdan uçurmamıştım. Hani eve geliyor gidiyor, saati var onun, bir saati benim eve geldiğim saati biliyor arkadaşlar, o kadar söyleyeyim size. Ben saat 4 ile 4.30 arası eve geliyorum. Eve geliyorum, ayak basıyorum, bir bakıyorum Garibo yerde. Annem diyor böyle bir şey yok. Sen diyor eve ayak basıyorsun, Garibo seninle beraber geliyor diyor. Hep ikiniz diyor Garibo eve geldi mi biliyorum ki diyor sen de geleceksin diyor. Allah Allah, şaşırıyorum. Ay nasıl olur diyorum. Benim saatimi biliyor ya, dakikamı biliyor. Benim eve geleceğim dakikayı biliyor. Ben eve gelmeden de gelmiyor biliyor musunuz? Acaba çatılarda matlarda bir yerde benim oradan geldiğimi mi gözetliyor? Ne yapıyor anlamadım ki. Gerçekten Garibo çok güzel bir kuş arkadaşlar. Ama eminim ki gelecek. Biraz sonra bir bakarız yerde olur. Şu an çatılarda matlarda bir yerdedir. Oralara konmuştur da. Büyük ihtimalle birazdan aşağıya iner inşallah. Umduğum gibi olur. Bir de bize küsüp de gelmezse var ya, gerçekten canım çok yanar. Garibo geldi. Ha şimdi geldi vallahi. Ağzına tükürdü Ömer'in garibi. Ağzına tükürdü Ömer'in garibi. Gel. Gel baba sana bir ödül versin gel. Gel yemeğini ye. Garip geldi, garip garip. Valla umudu kesmiştim dedim. <laughs> Küstü bize herhalde gelmeyecek ama geldi eşek herif. Valla sevinmişim. Valla çok sevinmişim. Valla Garibo'nun gelişine çok sevinmişim. Ağzına tükürdüğümün garibosu. Bu Van güvercinleri de büyük ihtimalle yumurtlayacak inşallah. Dumanlı tekrardan takla atmaya başladı arkadaşlar. Bir 4-5 gün takla atmadı. Gayet güzel bir şekilde kuşların arasında gidip geliyordu. Bakın yine takla atmaya başladı, görüyorsunuz.
Bayağı da sevinmiştim o düzeldi diye ama yine aynı muhabbete döndük gerçekten. Eğer istiyorsanız yarın dumanlıyı dışarıdan uçuralım artık. Yavaş yavaş kanadını açalım onun arkadaşlar. Artık onu düzeltmeye başlayalım. Belli ki bu şekil düzelmiyor. Görüyorsunuz. Vanların da kanadını bıraktım. Vanların da kanadı geldi arkadaşlar. Gelin, kim geliyor elime? Elime kim geliyor? Bak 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 bak, elimde yem var ha. Gel. Aferin oluşma. <laughs> Kola geldi, kola. Kola ile annesi geldi. Ağzına tükürdükleri beni. Gelmişler babanın elinden yemek yiyorlar. Eşek sıpaları. Garip gel sen de gel. Garip. Gel gel gel, bir ödül hak ettin. Eğer babanın eline gelirsen var ya, helal olsun sana diyeceğim ha. Aa, sarım da gelmiş. Topalo. Topalo da gelmiş. Elim ağrıdı lo. Elim ağrıdı ya. Vallahi elim ağrıdı ya. Ağzınıza tükürdüm beni. Al kulam al. Al babacık al. Al ye. Kulam düzeliyor Allah'ın izniyle arkadaşlar. Babanlar kanatları gelmeye başladı. Ufaktan ufaktan onları uçuracağız inşallah. Bakalım bir düzelsinler biraz daha, bir kanatlarını tam dizsinler. Oğlum topal. Topal. Akıllı ol oğlum. Sen de in kızım. Sen de in. Hadi in şurada in. Hadi. Hadi bakalım. İnin. Şurada in. Platinlerim yumurtladı arkadaşlar. Şunlar yine birbirlerini kovalayıp duruyor şu ikisi. Eşek herifler. Bunlar da birbirlerini kovalıyor. Bunlar yumurtlarsa var ya süper olacak arkadaşlar. Damarımızı bunlara çevireceğiz artık. Bunlar zaten yumurtlasaydı. Şimdi diğer vandan 4 tane yavru almışım. 2 tanesine bunlar bakıyor. 2 tanesi de anne baba bakıyor. Anne baba da burada. İnşallah zamanla çoğaltırız onları da. Şimdi bunun damarını, bir de bunların damarı, bir de şu platinlerin, şunların damarını çoğalttık mı yeterli arkadaşlar. Diğer kuşları yavaştan yavaştan, bir de dumanlım var, kral var biliyorsunuz. Şu üçünün damarını çoğaltırsak gerisi hiç gerek yok. Gerisini büyük bir çekiliş yapmayı düşünüyorum gerçekten kuşlarımda. İşte onları ilk önce bir çoğaltmamız lazım arkadaşlar. Onları çoğalttıktan sonra gerçekten çok güzel bir çekiliş yapacağım sizlere. Yani baya bir kuş koyacağım çekilişe ve hepinizi kuşa doyuracağım Allah'ın izniyle. Hadi geçin yemeğinizi yiyin. Bu videomuzun da sonuna geldik. Garibo geldi, hepimiz mutluyuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.